Kendimizle savaşmamızın arkasında cehaletimiz var.
Birçok insan tam huzura yaklaşırken bilinçsizce kendi bindiği dalı kesiyor. Neden kendimizle savaşıyoruz?
Üç grup insanla karşılaşıyoruz. Cahiller, ilim verilenler ve ilmin sahipleri. İşte bu bahsettiğin kendimizle savaşmamızın arkasında cehaletimiz var. Nitekim Allah Teala Ahzab suresinin 72. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. İnsan zalimdir ve cahildir. Nerede cehalet varsa orada kendi bindiğimiz dalı kesiyoruz. Huzur ve mutluluğu, inşirah halini, sevgiyi yaşamak istiyorsak bunun yolu ruhun talebinden geçer. Allah'ın bize üfürdüğü ruhta 19 tane haslet ve bu 19 hasletten bir tanesi ilim var, bir tanesi de adalet. Allah Resulü hadisinde şöyle buyuruyor. Ey insanlar, hepiniz delalettesiniz. Hidayete erdirdiklerim müstesna. Dileyin ki sizi hidayete erdireyim. Ey insanlar, ben zulmü kendime haram kıldım, size de haram kılıyorum. Birbirinize zulmetmeyin. Öyleyse iki şey: kendimize zulmetmeyeceğiz zikirle. Başkasına zulmetmeyeceğiz güzel sözlerle, Allah'ın sözleriyle.